Bismillahirrahmanirrahim. Iqra yazılımında aramayı anlatmak istiyorum. Bütün arama şu kutuda birleştirildi. Belli bir sayfaya gitmek istiyorsak otuz altı o sayfaya götürüyor ama otuz altıdan sonra bir boşluk bırakırsak bizi o sureye götürecek. İşte Yasin suresinin ilk ayetini seçti. otuz altıdan sonra yirmi iki dersek otuz altıncı surenin yirmi ikinci ayetine gitti. Burada herhangi bir kelime göründü, görünmüşken onu seçmek içinse o kelimeyi sağ tıklayarak seçiyoruz ve bunu mucemde ya da rehberde arıyoruz. Bugün konumuz daha çok rehber. Bu ecren kelimesini rehberde arayalım. Ee, yirmi yedi tane ayet buldu. Tek satır modunda görürsek e, bunların hepsini görebiliyoruz. Daha az geçen bir kelime tatayyarna sadece burada geçiyormuş. E, İttebi'u bu yedi ayette geçti. Evet. E, bu kelimenin geçtiği bütün yerleri hemen bulabiliyoruz eğer o kelime ekranda varsa. Arama e, diyaloğu kayboldu. Ona şuradan erişebiliriz. Buna gelmeden önce tabii herhangi bir sureyi ya da cüzü buradan seçmek mümkün. Buradan yine herhangi bir sayfaya gitmek mümkün. Mesela kırk dördüncü sayfaya gidelim. kırk dördüncü sayfaya hemen gitti. kırk dördüncü sureye gitmek istiyorsak bir boşluk bırakacağız. Ve hemen e, Duhan suresini bize gösterdi. Mesela belki Kitab-ül Mubin kaç yerde geçiyormuş? Rehberden bakınca sadece iki yerde. Ama şu başındaki V'yi silersek El Kitab-ül Mubin diye beş ayet gösteriyor. Tabi ve, ve, velileri de gösteriyor ama o olmayanları da gösteriyor. Ama bu yazılımın asıl gücü e, sesli aramanın gerçekleşmesiyle ortaya çıktı. E, sesli aramaya şuradan girebiliriz. Bu düğmeye basarsak Türkçe'de ya da orijinalinde aratma yapabiliyor. Önce Türkçe'de arayalım. Eliniz. Eliniz kelimesini burada ben yazmadan sesli olarak buldu ama elinizle birlikte gelinizi de buldu. Geliniz, elinizin, yani içinde eliniz geçen amelinizi de buldu hatta.
Yüzünüz beş ayette geçti. Yüzünüzü, yüzünüzü. Ben aslında yüzünüzü yıkayın ayetini arıyordum. Ee, o çıkmadı. Ee, neden çıkmadı bilmiyorum. Çünkü bu tev-, e, bu mealde o şekilde e, kullanılmamış olabilir. Yüzleriniz diye olabilir. Evet, öyle arayalım. Yüzleriniz, yüzlerinizi doğu tarafına, batı tarafına. O bu çok fazla geçti. Yüz, yüzler diye aradı çünkü. Ben yüzleriniz demiştim. Yüzlerinizi. Evet, şimdi üç ayet buldu. Ee, ab, el, elleri yüzleri yıkama ayeti, abdest ayetini böylece buldu. Daha uzun şeyler de aratabiliriz. Allah'ın rızası. dokuz ayette Allah'ın rızasını buldu. Ama bunun asıl gücü Arapça aramada. Buna Kur'an diyerek arayacağız. Bismillah. Bismillah kelimesinin geçtiği üç ayeti buldu. Ee, birisi en baştaki Besmele. Sonra Hazreti Nuh'un Besmelesi. Bismillahi mecraha ve mursaha diye gemiye binmiş. Ve e, Hazreti Süleyman'ın mektubu Bismillahirrahmanirrahim diye başlıyormuş. Ve üç ayeti de buldu. Diğer besmeleleri bulmuyor çünkü mesela şu surede gördüğünüz besmele ayet sayılmıyor. Ama e, Fatiha'nın başındaki besmele ayet, onun numarası var. Bakara'nın başındaki besmele ayet değil, onun numarası yok, o yüzden onu bulmuyor. Arapça aramalarda tek satır gitmek daha e, kolay. Bu tek satırı işaretledim ve bundan sonra Arapça arama yapacağız. E, okurken de aramam mümkün. Şurada arama ekranı geldi. Burada da bir mikrofon sembolü var. Subhaneke. Burada Subhaneke'yi Arapça olarak tanıdı ki bu muhteşem bir özellik. Rehberde arat diyoruz. dokuz tane ayeti buldu. Bunu geliştirebiliriz. Subhanallah olmadı. Subhanallah. Şimdi buldu dokuz tane. Subhanallah.
Sübhaneke de dokuz taneydi. Sübhanallah da dokuz tane. Öbürünü aratalım. Sübhaneke. Önce buraya yazıyor. Rehbere tıklayınca onu görüyoruz. Bunun sebebini birazdan göstereceğim. Neden ikinci bir tıklamaya ihtiyaç olduğunu. Daha zor bir arama. Elhamdülillah. yirmi üç ayette buldum. Şimdi ilginç bir arama. Allahu Ekber. Buna basmadım. Allahu Ekber. Aslında Allahu Ekber olarak Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor ama üç tane buldu. Neden? Çünkü bu Ridvan-ı minallahi Ekber. Allah'ın rızası daha büyük. Ve le zikrullahi Ekber. Allah'ın zikri daha büyük. Lemaktullahi Ekber. Allah'ın cezası daha büyük gibi. Allah'la ilgili üç şey. Rıdvan, zikir ve makt kelimeleri geçiyor. Allah ile birlikte geçtiği için e, ama Allahu Ekber olarak kalıp Kur'an'da geçmiyor. Bunun bazı sebepleri var. La ilahe illallah hemen geçtiği iki yeri buldu. Bunu illa da kesersek La ilahe illa'dan sonra gelebilecek muhtelif şeyleri söylüyor. Mesela la ilahe illa ene varmış. Üç yerde geçiyormuş. Allah kendi birinci tekil şahıs olarak benden başka ilah yok diyor. Bunu şöyle aratalım. Şimdi Chrome aramasıyla bunları gösterdi. Ee, bazen bu aradığımız şeyi bu, burada kendisi gösteremiyor. O zaman Chrome'un yardımını istiyoruz. Ee, onları da gösterdi. La ilahe illa ene. Bunların e, hepsi sanırım Hazreti Musa'nın kıssalarında geçiyor. Az önce aramıştık. Vel kitabil mubin. İşte hemen ikisini de buldu. Baştaki vav'u silersek El kitabil mubin şeklinde beşini de buldu. Daha zor bir arama. Kademe sıdk. Bunu güzel bulamadı. Ee, şurada bir tamlama gibi buldu. Bu es sıdkı silmem lazım. Kademe sıdk şimdi oldu ama mucemde aratıyor. Ee, neden mucemde aratıyor? Çünkü e, bunların üçü de e, Ben özellikle seçtim. Üç harfli iki kelime burada yan yana. Sıdk ve kadem. Sıdk doğruluk demek, kadem de ayak demek. Bunların ikisinin birlikte geçtiği yerleri e, mucemde aratıyor. Aradığımız ayet şu aslında. Kademe sıdkın diye burada geçiyor ama iki tane daha buldu. Bakalım onlar neymiş. Fekaddimu burada sadaka biraz daha ileride. Yani aynı kökten gelen bu sıdk kökünden. Bu ise sadaka kökünden gelen e, iki kelime aynı ayette geçtiği için onu buldu. Bir sonraki ayette de aynı durum var. Ama ben kademe sıdkı e, rehberde arayarak sadece şu ayeti bulmasını istiyorum. Yani ne demek istiyorum? Sadece bu ayeti bulsun. Kademe sıdkın kelimesini. Bu doğruluk makamı demek. Tekrar mikrofona tıklıyorum. Kademe sıdkı. Şunu fazladan aldı. Ee, T de fazla. Kademe sıdk. İkisini sileceğiz. En sondaki. Şu anda rehber gösteriyor. Çünkü böyle bir kök yok. Bu H'yi de silince, bunları silmek biraz zor ama yapabiliyoruz. Şöyle. Evet, nihayet H'yi de sildik. Şimdi biraz önceki gibi kadem bir kök, sıdk başka bir kök. Onu mucemde aratmak istiyor. Hemen bir boşluk koyarsak rehbere dönüyor. En büyük e, özellik bu. Ve kademe sıdkın ayetini onuncu surenin ikinci ayeti olarak doğru şekilde buldu. Sıdk kelimesini seçip rehberde aratırsak sıdkın şeklinde geçen altı ayeti buldu. Kademe sıdkın şimdiki ayet ve mubevve sıdkın, e, kelimeyi hatırlayamadım, bakalım anlamı neymiş. Mubevve bir yer, doğruluk yeri, güzel bir yurt diye tercüme edilmiş ama güzel değil, doğruluk yurdu diye tercüme etmek lazım. Mudhala sıdkın doğruluk girişi, muhraca sıdkın doğruluk çıkışı, lisane sıdkın iki yerde geçiyor, doğruluk lisanı ve mak'ade sıdkın doğruluk tahtı. E, doğruluk o kadar önemli ki böyle yedi tane tamlama verilmiş aynı kelimeden.
Yasin'de geçen bir tamlama var. Meta haza. Meta haza rehberde aratıyor. Ve bunun yedi yerde geçtiğini görüyoruz. Mesela şu Yasin'deki Meta haza'yı yine seçerek Google'da aratalım. Meta hazalar hep ayetin ortasında. Aa, bu ayetler birbirinin aynı. Evet, hakikaten bu yedi ayetin altısı birbirinin tamamen aynı ama bir tanesi farklı. Şurada El Fetih yazıyor El Vaadi yerine. Altısını şunu diyor. E, derler ki, ne diyorlar? Doğru söylüyorsanız bu vaat ne zaman? Kıyamet vaadi. Çünkü Allah'ın vaadi haktır. Ve Allah'ın vaadi diye birazdan arayacağız. Allah'ın vaadi kıyamettir. Size öldüreceğim, dirilteceğim ve hesaba çekeceğim vaadi bu. E, bu vaat ne zamanmış diye alayla soruyorlar ve bu altı yerde. Ama bir yerinde de bu fetih ne zamanmış diye alay ediyorlar. Mekke'nin fethini kastederek. E, ve bu gerçekleştiği gibi diğer diğerleri de gerçekleşecek. Ve bu yedi ayetin cevabı hepsinde farklıdır. Hepsinde buradan giderek ne cevap verildiğine bakabiliriz. Mesela şu ayete bakalım. Bundan sonraki ayet, sonraki ayete bakacağız. Allah'ın dilediğin dışında kendime ne zarar ne fayda verebilirim şeklinde bir cevap geliyor. Google aramasını kapattım. Başka bir arama yapacağım şimdi. Allah'tan korkmakla ilgili. Ahafullah. Rehberde aratıyorum. İnni ahafullah. Ben Allah'tan korkarım diye diyen üç ayeti buldu. Hemen bir, bir sözle. Ahafullah diyoruz ve buluyor. Son olarak Vaadullah rehberde aratıyorum ve yirmi üç ayet buluyorum. Ama bunu biraz aradığım zaman sessiz e, seslileri, yani sesli kelimeleri ara, sesli işaretleri kullanmadığı için vaadallah bu iki ayrı kelimeyi aradı. Biri vaadallahu, Allah vaat etti demek. Şurada olduğu gibi. Ne vaat etmiş? Vaadallahul husna, Allah iyilik vaat etti. Ama bir de vaadi, vaadallahi, bu ise isim tamlaması. Allah'ın vaadi şeklinde. Yani birincide vaade isim olarak geçiyor. İkincide vaadi, hayır, birincide vaade fiil olarak Allah vaat etti. İkincide Allah'ın vaadi isim tamlaması.
Ee, birincisi daha az geçiyor. Vaadallah'a bir daha bakalım. Şu vaadallahu. Bu şekilde bunu ararsak, şimdi sesleriyle, harekeleriyle birlikte arıyorum rehberde. Yedi yerde geçtiğini görüyoruz. Bunların hepsinde vaadallahu şeklinde arıyor. Geri alayım. Ve vaadallahi'yi şimdi aratacağım. Vaadallahi'yi rehberde aratırsam on beş ayet. on beş yedi daha yirmi iki eder. Halbuki o yirmi üç bulmuştu. Demek ki bu ikisinin dışında bir tane daha var. O da sanırım Vaadullah. Ama bunların hepsinde Vaadallahi hakka, Allah'ın vaadi haktır şeklinde geçiyor. Şuradan hakka şeklinde aratırsak on beşin beş tanesinde hak ile geçiyor. Ama burada da hakkun diye geçiyor mesela, onu bulamadı şimdi. Daha çok sayıda. O zaman şunu yapıyorsunuz. Bunların üçünün birlikte geçtiği kelimeleri istiyorsak Mucem'de aratıyorum. Ve on sekiz tane ayet buldu. Bunda vaat, Allah ve hak kelimeleri ve türevleri bir arada geçiyormuş. Bir tanesine bakalım. İnne vaadallahi hakkun. Allah'ın vaadi haktır şeklinde hemen bulmuş olduk. on sekiz ayete tek tek tıklayarak bunun geçtiği diğer yerleri de bulabiliriz. Ama tabii şöyle yapmak da mümkün. İnne vaadallah şeklinde aratayım rehberde. sekiz ayete düştü. Allah'ın vaadi haktır diyen sekiz tane ayet varmış. El Fatiha.